Hello everyone and herkese merhabalar. Başlamadan önce sizlere bir şeyler söylemek istiyorum. Bugünlerde bildiğiniz gibi gündemde olan koronavirüs salgını nedeniyle sizi evden çıkmamaya davet ediyorum. I want to tell you something before I start. I want you not to go out because of the coronavirus epidemic. Şimdi sizleri videoyu izlemeye bırakıyorum. İyi seyirler. Peki ya estetik nedir? Estetik, insanda güzel duygusunu uyandıran, güzellik duygusuna uygun olan güzellik duygusuyla ilgili demektir. Peki ya estetik olmak ya da görünmek için ne yapmak gerekir? Tabii ki de bu işin ehlini bulmaktır. Estetik görünmek. Doktor Özge Ergün, uluslararası dergilerde on yedi, ulusal dergilerde altı yayımlanmış makalesi bulunmaktadır. Ayrıca Türk Plastik Cerrahi Derneği yarışmalarında deneysel ve klinik dalda birincilik ve ikincilik ödülleri bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi bunlar da bazı eserleri. Thanks for watching. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın, sağlıcakla kalın.